Bırak beni Rüzgar, ben bunun hesabını babama soracağım dedim. Bırak beni, gelme peşimden.
Arda kardeşim bak yanlış yapıyorsun, yapma.
Ben bir şeyin yanlışını yapmıyorum kardeşim. Bu olayın hesabını babama soracağım. Ben bu şehrin süper kahramanıyım.
Yapma birader, bak çok pişman olacaksın, dinle beni.
Ben pişman falan olmam.
Aa fakir bak çocuklar geldi. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz oğlum, ne oldu?
Ne olacak baba, ailemizi rezil ettin. En çok da beni.
Arda ne diyorsun oğlum, ben kimi rezil etmişim ya, Allah Allah.
Beni, annemi, kendini, Ayça'yı, Hüsamettin'i, herkesi rezil ettin. Rüzgar'ı bile rezil ettin babacığım. Yaptıklarından hiç utanmıyor musun?
Arda babanla nasıl konuşuyorsun oğlum?
Bırak anneciğim ya, sen de bu adamı destekleme. Adam şehrin başkanı diye yapmadığı şey kalmamış. Para için her şeyini satmışsın. Senin onurun, gururun bu mu baba?
Arda bak ben hiçbir şey yapmadım oğlum, tamam mı? Sana birisi bir şey söylemiş belli ki. Neler duydun anlat bakalım.
Ben duyacağım kadar şeyi duydum. Eminim ki bunları sen de biliyorsun zaten. Çünkü bunları yapan sensin. Ben seni böyle tanımazdım. Sen tam bir canavarmışsın. Şehirdeki onca insanın hakkını yemeye utanmıyor musun?
Arda ne diyorsun oğlum ya, hiçbir şey anlamıyorum. Adam akıllı sinirini bak, adam akıllı sinirli olma da bir konuşalım.
Nasıl sinirli olmayayım ya? Nasıl sinirli olmayayım? Belediye başkanısın diye önüne gelen her şeye imza atmışsın. Bazen imza için para bile istemişsin. Ben de seni çok onurlu bir insan olarak bilirdim. Demek biz gizli milyoneriz ha, öyle mi?
Arda param olsa sence böyle bir evde mi olurdu? Ben başkanlığımı çok dürüst bir şekilde yapıyorum, haberin olsun.
Ben buna inanmıyorum. Sen hariç herkes farklı bir şey söylüyor.
Sana bunları kim söylüyor oğlum?
Onun ismini söyleyemem. Sonra gider onu susturursun, yaptığın işe devam edersin değil mi?
Arda oğlum sen neler düşünüyorsun böyle ya?
Düşünürüm tabi, ben bu şehrin süper kahramanlarından biriyim. Hatta en güçlü süper kahramanıyım. İnsanın babasının bunu yaptığını öğrenince insan çıldırıyor.
Arda oğlum baban bir şey yapmıyor ki.
Miray abla istersen sen bu olaya karışmaya, Arda biraz fazla sinirli.
Bundan sonra artık sen belediye başkanı değilsin babacığım. Senin yetkine el koyuyorum.
Anlayamadım, ne yapıyorsun?
Bundan sonra yeni belediye başkanı benim. Kendimi bu şehrin belediye başkanı yaptım. Senin yaptığın bu olayları düzelteyim. Ondan sonra adil bir seçim yapacağım burada.
Arda neler diyorsun oğlum? Ben senin babanım ya, sen hiç beni tanıyamadın mı? Ben öyle pislik işler yapar mıyım sanıyorsun? Yapsaydım zaten milyoner olmuştuk, ne kadar teklifler geliyor haberin var mı?
Var ya sen annemi de hak etmiyorsan. Bütün o paraları sakladığın yeri de bulacağım, merak etme. Onların hepsini buranın kasasına geri koyacağım.
Ne yani şimdi sen belediye başkanı mı oldun öyle mi?
Evet artık başkan benim. Eğer ki bir şey yapmaya çalışırsan babacığım vallahi sana acımam. Yaptıklarını düzeltmeye gidiyorum şimdi. Artık belediye başkanı falan değilsin.
Ama Arda!
Aması falan yok bu işin babacığım. Hadi gel Rüzgar, gidiyoruz, takip et beni.
Tamam birader, görüşürüz fakir amca.
Görüşürüz oğlum.
Fakir Arda neler diyor, doğru mu bunlar?
Hayır hiçbiri doğru değil. Birisi bana çok kötü bir plan düşünmüş belli ki. Onun kim olduğunu bulacağım.
Zengin, fakir, birader beni niye çağırdınız ya? Ne oldu, bir sıkıntı mı oldu? Fakir sen niye böyle giyindin oğlum?
Dur birader, her şeyi en baştan anlatacağım sana, merak etme.
Anlat hadi, bekliyorum ya. Boşuna gelmedim ben buraya. O kadar yol geldim oğlum. Dağdan indim dağdan.
Tamam be birader, amma abarttın sen de ya.
Hadi kardeşim ne oldu ya, anlatsana.
Vallahi olayı bu sefer ben de bilmiyorum. Beni de fakir çağırdı, geldim hemen. Anlat fakir, bekliyorum.
Harbiden ya, anlatsana kardeşim.
Öncelikle bu kıyafeti Arda beni yakalamasın diye giydim.
Arda seni niye yakalasın ki?
Çünkü Arda artık şehrin yeni başkanı. Sabah geldi beni başkanlıktan indirdi, kendisi başkan oldu.
Anlayamadım.
Vallahi ben de anlamadım oğlum, nasıl oldu bu? Öyle bir anda başkan olunabiliyor mu?
Benim yetkime el koymuş, öyle dedi bana.
İyi de niye kardeşim, sen ne yaptın ki?
Olay da o zaten, ben hiçbir şey yapmadım birader. Birisi benim hakkımda Arda'ya çok fena iftira atmış.
Arda'ya birisi iftira mı atmış? Allah Allah, kim yaptı ya böyle bir şeyi?
Ben de seni o yüzden çağırdım kardeşim. Arda benim kötü işler yaptığıma inanıyor. Devlet yetkimi kullanarak tabii. Ama ben öyle bir şey yapmıyorum ya. Benim kendi çocuğumu bana karşı doldurmuşlar.
He, olayı anladım ben birader. Vallahi sana çok yazık olmuş ya. Kendi çocuğun tarafından başkanlıktan indirildin değil mi?
Öyle oldu kardeşim ya. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Boş verdim şimdi başkanlığı. Benim oğlum bana kötü davranıyor. Bana inanmıyor Arda.
Anladım birader, anladım. E peki ben ne yapacağım?
Birader onu nasıl anlayamadın ya? Seni niye çağırsın oğlum adam? Arkanda bir sürü insan var, onları sorgula diye işte.
Anlaşıldı fakir kardeşim, sen hiç merak etme, ben şimdi sana kimin iftira attığını bulurum. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba fakire kim iftira attı da böyle duruma düştü? Gizemli adam mı? Kötü Hüsamettin mi? Kötü Aref mi? Keko mu? Üvey baba mı? Yoksa kötü çocuk mu? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara kimin yaptığını yazana kadar ben de yavaştan şöyle bir başlayayım. Fakire kimin iftira attığını acilen bulmamız lazım ya. Arda fakire başkanlıktan indirmiş, böyle bir şey olabilir mi? Şöyle ben bir sıradan başlayacağım yani, yapacak bir şey yok. Fakir birader, en çok sana kim iftira atmış olabilir? En çok kim seni sevmiyor?
Ne bileyim kardeşim ya, herkes beni çok sever.
He, anladım o zaman. Bir iş başa düştü o zaman. Ben herkesi tek tek sorgulayacağım. Ama sorgulamadan önce bir de orada Rüzgar var. Rüzgar'a da sorayım. Rüzgar kardeşim merhaba.
Merhaba abicim.
Şey Rüzgar, sana bir şey soracaktım. Sence fakirin düşmanı kim olabilir? Arda'ya onları kim söylemiş olabilir? Öyle bir şey yok çünkü ben de inanıyorum fakire.
Vallahi abicim bilmiyorum ki ya.
Miray, sende bir şeyler var mı? Keşke olsa ya. Vallahi bende de yok. Anladım, tamam der. Eyvah, hiç kimsede bilgi yok. Neyse, üstün yeteneklerimi kullanacağım o zaman. Neyse o zaman, madem kimsede bir bilgi yok, ben de insanların gözüne bakarak anlamaya çalışayım. Şöyle bir üvey babaya bakayım. Hmm, bunda neler var acaba? Bunun gözünde ben bir kötülük mötülük göremiyorum. Ama yani hain olabilir. Öyle misin, hain misin?
Değilim değilim.
Heh, size dediğim dedim, öyle bir anda bağırdım, kusura bakmadın değil mi?
Birazcık korktum kardeşim, öyle şey olur mu ya? Allah Allah, adam gibi konuş.
Hain misin öğrenmek istedim işte, benim yöntemim de bu, beğenmiyorsan git.
Beni burada zorla tutmasanız giderim herhalde.
He doğru, pardon, kusura bakma o zaman. Neyse bir de kötü Aref'e bakayım. Aref birader, tek bir şey söyleyeceğim. Arda'ya iftirayı sen mi attın fakir hakkında olan?
Hayır ben yapmadım. Ben öyle tarz kötülükler yapmam.
Emin miyiz?
Eminiz, ben öyle kötülükler yapmıyorum.
Ne tarz kötülükler yapıyorsun peki birader? Madem kötüsün anlat bakalım, bilelim.
Şey yani birazcık büyüsel kötülükler yapıyorum kardeşim. Büyü kötülüğü yani.
Peki aklın şu anda normal Aref aklı mı yoksa kötü Aref aklı mı? Çünkü gözleri kötü gösteriyor.
Şey, onu ben de bilmiyorum.
Neyse Arif, ben sana bulaşmayayım en iyisi, sen biraz garip davranıyorsun kardeşim. Ben sıradakine geçeyim bari. Gizemli adam birader.
Ne oldu yine, buyur bakalım.
Kardeşim sen yalan söyler miydin?
Benden yalan falan çıkmaz kardeşim. Ben dürüst adamımdır, yapacağım dediğim şeyi yaparım.
O zaman söyle bakalım bana birader. Fakire iftirayı sen mi attın?
Hayır, benden bir şey çıkmadı kardeşim. Benim olayım kavga dövüş yani, öyle söyleyeyim.
He, sen de zararsızsın yani kardeşim. Bu başkanlık işlerine ben de anlamıyorum, anlaşılan sen de anlamıyorsun.
Vallahi öyle.
İyi o zaman, tamam, görüşürüz kardeşim, saygılar. Ben bir de şöyle Hüsamettin'e geçeyim. He, Hüsamettin'de bir gariplikler var.
Evet ben de fark ettim. Hüsamettin bir normal değil gibi.
Evet, Hüsamettin normal değil gibi birader. Hüsamettin.
Ne var, beni niye rahatsız ediyorsunuz ya?
Senin gözlerin yanlış mı görüyorum, siyah mı?
Bilmiyorum, gözlerimin rengini nasıl görebilirim?
Fakir birader, evet Hüsamettin'in gözü siyah.
Hüsamettin kara büyüden kötüye dönüşmüş.
Aynen öyle olmuş kardeşim ya, vallahi öyle olmuş.
Yazık olmuş ya Hüsamettin'e.
O zaman Hüsamettin şu soruya cevapla bakalım.
Cevaplarsam gidebilecek miyim?
Gideceğim gideceğim merak etme. Sadece şu soruyu cevapla bana, tamam mı?
İyi tamam.
Bugün Arda'yla hiç konuşup baban hakkında yorum yaptın mı?
Oho, Arda'yla bugün ben üç saat konuştum.
Baban hakkında kötü bir şey söyledin mi?
Şaka olsun diye birkaç kötü şey söylemiştim.
Fakir birader.
Anladım ben kardeşim, anladım. Eline sağlık ya.
Kardeşim Hüsamettin yapmış.
İki oğlumdan da kazık yedin birader, hayırlı olsun.
Zengin öyle mi denir birader ya?
Tamam kardeşim, ben bu işi halledeceğim. İnşallah Arda başkanlığımı bana geri verir.
İnşallah birader.
Zengin gel kardeşim. Arda'nın yanına gidiyoruz. Kaydı aldın değil mi?
Aldım birader, buradaki her şeyi kayda aldım. Hüsamettin'in yaptığını anlayacak Arda.
İnşallah birader, inşallah.
Fakir aşkım, hadi söyle ne söyleyeceksin? Hepimiz toplandık, seni bekliyoruz.
Söyleyeyim aşkım, söylemez olur muyum hiç? Bugün zenginlere kocaman bir şaka yapalım diyorum, ne diyorsunuz?
Vallahi bana uyar babacım, işin içinde rüzgar da olacaksa on numara olur.
Olacak oğlum, sen merak etme. Var mısınız yok musunuz? Onlara kocaman büyük bir şaka yapalım.
Vallahi ben varım ama nasıl bir şaka yapacağız bilmiyorum yani.
Benim aklımda on numara kocaman büyük bir şaka var yani, öyle söyleyeyim.
Babacım neymiş o, çok merak ettik şimdi.
Eğer ki herkes kabul ederse öyle söyleyeceğim. Yoksa vallahi gidip biriniz ispiyonlarsınız. Ben de çok sinirlenirim.
Babacım ya, hepimiz aynı ailedeyiz. Kimse kimseyi ispiyonlamayacak, merak etme, anlat hadi.
Sakın kimse ispiyonlamasından, söz mü?
Söz babacım.
Söz veriyorum aşkım. Ben de söz veriyorum babacığım.
Tamam o zaman anlatıyorum. Bildiğiniz gibi zenginin bir yükseklik korkusu var.
Eee?
Uçağa bile binemiyor. O yüzden benim de aklıma çok şeytanca bir fikir geldi.
Neymiş babacım o?
Zenginin evini havaya uçurmak.
Nasıl yani, patlatacak mıyız?
Hayır oğlum hayır, patlatmak falan yok. Hüsamettin evi yukarıya taşıyacak. Evin havada asılı kalması için bir büyü yapacak.
Vay canına, şimdiden kulağa hoş geliyor. Ee, anlat babacım olmadı.
Zenginler bir uyanacak havadalar. Aşağıda inemeyecekler, öyle kalacaklar yukarıda.
Ee biz onları nasıl göreceğiz ki?
Onların evlerine gizli kamera koyacağız tabii. Onlarla kameradan konuşacağız.
İyi de babacım o iş yaş bence.
Allah Allah ya, niyeymiş o kadar düşündüm ben buna.
Çünkü babacım yanlarında Rüzgar olacak. Rüzgar'ın zırhını onlardan almalıyız. Yoksa Rüzgar annesiyle babasını tek tek aşağı indirebilir yani, öyle söyleyeyim.
He, ben onu düşünememiştim ya. Tamam o zaman Arda, bu görev sana ait olan.
Niye ben yapıyorum ya? Hüsamettin yapsan.
Oğlum ben büyü yapacağım ya, manyak mısın, nasıl yapayım?
Of ya, inşallah beni fark etmez Rüzgar. Neyse tamam yapayım bari.
Tamamdır, her şey çözüldüğüne göre hadi bakalım gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Şakayı gerçekleştirmeye gidiyoruz aşkım. Onlar bir saate kalmaz uyanacak. Uyanmadan önce onları havaya kaldırmamız lazım.
Tamam o zaman Arda Rüzgar'ın zırhını alsın, ben de yukarı kaldırayım onlara.
Anlaşıldı fakir ailesi, hadi gidelim.
Çok efsane bir şaka olacak gibi.
Evet, aşırı iyi bir şaka olacak. Zengin çok fazla korkacak. İnşallah çok kötü bir şey yapmaz bana ya. Dünyanın en büyük şakası gibi bu. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez.
Umarım babacığım.
Sakın ola sakın şakanın bizim tarafından yapıldığınızı kimseye söylemeyin. Yoksa zengin bizi bitirir vallahi.
Tamam
Tamam tamam.
Merak etme söylemeyeceğiz.
söylemeyiz.
Haydi o zaman şaka başlasın.
Vay canına babacığım, gerçekten yaptım, görüyor musun?
Evet görüyorum. Ben bu kadarını hayal etmemiştim ya. Şuraya bakın, zenginlerin evi resmen havada asılı duruyor.
Babacığım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu var ya tarihin en büyük şakası olacak. Zengin amcama birazcık yazık koydu ama birazcık da hak etti gibi.
Ay Barbie teyzeye yazık ya, nasıl durabiliyordu, ben korkarım.
Olay da o zaten aşkım, onları korkudan öldürmek. Olay da o zaten aşkım, onlar deli gibi korkacak şimdi.
Of ya, bir yandan üzüldüm yaptığım için, biliyor musunuz?
Üzülecek bir şey yok oğlum ya, şaka mı altı üstü ya. Zaten şaka bitsin, geri aşağı indireceğiz değil mi?
Evet babacığım, indireceğiz, öyle şey olur mu? Adamlar havada mı kalacak? Vay be, ben ne yapmışım ya? Koskoca evi havaya kaldırdım ya.
Neyse birisi görmeden hadi dağılalım bakalım. Birilerinin bizi ispiyonlamasını istemeyiz değil mi?
Hayır babacığım istemeyiz. Eve gidelim o zaman da ben de şu rüzgarın zırhıyla birazcık oynayayım. Onu giyebileyim babacığım. Tamam oğlum tamam, giyersin, hadi gelin bakalım.
Ay Barbie'ye yazık oldu.
Of be zengin, of be birader ya, ben sana hemen hemen her gün böyle bütün mektuplarını getirecek miyim Allah Allah. Bir kere kalkıp kendini alsan şaşıracağım zaten, ben senin hizmetçin miyim be? Neyse Allah'tan evin yakın, yoksa var ya bitirdiydim seni. Hı, zenginin evi nerede be? Nerede bu ev? Hı, bu da ne böyle, ne oluyor? O da ne öyle ya, Allah Allah, zenginin evine ne olmuş, bir şeyler olmuş burada. Kocaman ev burada değil miydi ya, Allah Allah, bu ev nereye gitti, nasıl yukarı çıktı bu ev? Vallahi benim aklım yetmedi galiba. Zengin kardeşim neredesin zengin?
Of ya Kerem komiser kardeşim ne oldu ya? Sabahın köründe bu ne acele kardeşim, niye bağırıyorsun? Vallahi şimdi geleceğim, ağzını bantla bağlayacağım ya.
Zengin birader orada mısın?
Buradayım birader, buradayım, geliyorum, patlama ya, Allah Allah. Geldim geldim. Hı? Kimse yok mu? Ne demek kimse yok ya? Neredeyim ben? Ben bu binayı nasıl görüyorum oğlum? Neredeyim ben?
Zengin birader orada
Hayır, ben aklımı kaçırmış olamam. Neredeyim ben? Aa, ne oluyor, aşağı düşüyordum. Oğlum neredeyim ben? Kerem komiser, birader neresi burası? Ne yaptınız bana? Ay, aşağısı çok derin.
Birader iyi misin?
Bilmiyorum ki kardeşim, iyi miyim kötü müyüm nasıl anlayayım? Oğlum bana ne yaptınız? Neredeyim ben? Nasıl çıktım buraya? Benim evim niye burada? Benim yükseklik korkum var anacığım, aşağı bakamıyorum.
Bekle kardeşim, yardım getireceğim.
Beni buraya çıkaranı var ya çok fena yapacağım. Şehirdeki herkes benim yükseklik korkum olduğunu bilir. Bunu bana yapanı cezasız bırakmayacağım. İndirin beni aşağıya.
Tamamdır kardeşim, fakirlere gidiyorum, yardım isteyeceğim.
Bu zaten büyü işi. Bence fakirlerin işi bu. Yoksa birader bu evi aşağıdan yukarıya birisi nasıl kaldırsın? Bak şu nasıl yüksekliğe.
Tamam birader, ayarlayacağım ben bir şeyler, geliyorum.
Bekliyorum kardeşim. Zaten hala uykumu alamadım. Bir de yukarıda başladım hayata. Korkuyorum anneciğim, korkuyorum. Çabuk beni aşağı indirin. Ne olur gözünüzü seveyim, bayılacağım şimdi. Bu kesin fakirin işi. Fakirden başkası bilmiyor benim yükseklik korkumu. Zaten evimi de kaldırsa kaldırsa Hüsamettin kaldırmışlar. Fakiri çok kötü yapacağım. Döveceğim onu. Dövmekten beter edeceğim.
İyi de birader bu evi Hüsamettin dışında başka kim kaldırabilir? Allah Allah, dalga mı geçiyorsun? Adam akıllı biz yaptık desenize ya. Adama yazık değil mi kardeşim? Yukarıda kaldı, yükseklik korkusu varmış.
Kerem komiser dediklerine saygılı ol kardeşim. Gelip öyle beni suçlayamazsın, anlaşıldı mı?
Ama fakir.
Sus bakalım kardeşim. Bu şehirde büyücü olan tek kişi Hüsamettin mi?
Şey değil kardeşim.
Yapmadığım bir şey yaptım diyerek yalan mı söyleyeyim yani, onu mu istiyorsan? Hüsamettin yukarıda uyuyor, istersen geç bak kardeşim. Sabahın beşinde gelmişsin bana atar gider yapıyorsun ya.
Saat beş değil sekiz kardeşim. Hayırdır bu sabahın beşi nerede aklında kaldı senin?
Lafın gelişi söyledim kardeşim. Bu saatte insan rahatsız edilmez, anlaşıldı mı?
Tamam çağır, ben Hüsamettin'le de konuşacağım. Ya Kerem abi Allah Allah bir yürü git ya işine artık. Hüsamettin'le de konuşacağım. Şu adamı aşağı indirin ya, adam korkuyor. Maazallah kötü, maazallah kötü falan bir şey olur yani, hiç uğraşamayız.
Birader biz yapmadık ya, Allah Allah, Hüsamettin'i falan da çağırmıyorum kardeşim. Arif yapamaz mı yani?
Hayır birader, Arif yapamaz. Çünkü Arif şehirde değil. İşte yalan da burada yakalıyorum. Şehirde şu an Hüsamettin'den başka büyücü yok. Eyvah babacım ya, batırdın işi.
He, ben onu unutmuşum ya.
Hadi şimdi çağır Hüsamettin'i, zenginleri aşağı indirsen. Adam bayılacak yoksa.
Birader biraz daha dursun, biz zaten indirecektik ya. Şaka yapıyoruz altı üstü şurada.
Böyle şaka olmaz birader. Adamın yükseklik korkusu var diyorum, anlamıyor musun? Babacım tamam, Hüsamettin'i çağıralım da indirsin ya. Kerem abiyle uğraşamayacağım. Hadi bekliyorum.
Tamam Hüsamettin aşağı gel oğlum.
Tamamdır babacığım.
Bu sefer beni fena sinirlendirdin fakir. Bu yaptığından affı olmayacak. Benim korkularımla oynuyorsun. O zaman ben de senin korkunla oynayayım. Hayatınla yüzleşeceksin. Sana yaşamadığın çok kötü bir şey yaşatacağım. Hazırlıklı ol bakalım. Demek benim yükseklik korkumla şaka yaparsın ha. Göstereceğim sana. Bunu sen istedin fakir. Bu elimdekiyle sana çok kötü bir şey yapacağım. Demek benim korkularımla oynarsın ha. Ben bunun intikamını almaz mıyım fakir? Sen de bir korku yaşa da gör bakalım gününü. İnsanların korkularıyla eğlenmeyi göstereceğim sana. Al bakalım fakir, al bunu, bunu da al.
Hayır babacığım, yere yat.